Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA yirmi üçe kaldığımız yerden tam gaz devam edeceğiz. En son Allegri'nin kaçınılmaz düşüşü başladı. Zaten yedi puan alabildik anca. Birinci de otuz puanla. yirmi üç puan fark var arada. Düşünün. Yani sekiz dokuz maç almamız lazım. Onları da hiç almamız lazım. Öyle bir durumdayız yani. Hmm. Yok. Alamayacağım. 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 Bu olur aslında. Jankovic. Geç ama neyse. Boşver. Geç. Sağ bek şu an gerek yok ki. O potansiyeli hiç gerek yok. Bak bu olur. Bu da olur. Oha. Jaguar Sanchez. Bu çocuk ne oynayacak lan böyle? Merak ettim şimdi. Oğlum benim genç takım da full dolu ama ya. <laughs> Öyle bir sıkıntı var bende de. Neyse izle. Öbür rapora bir bakayım. Oo. Evet arkadaşlar. Şimdi takımın genel moraline bir bakabilir miyim ben? İyi bari herkesle iyi kötü aramız iyiymiş. Abu Alvarez ne zaman gelecek şu kadroya ya? Atak tarafında biraz zayıfız. Genellikle defans orta sahamız çok var. Abi şimdi şöyle yapacağız. Alvarez'in sözleşme kaç aylık lan acaba? Bir yılı var daha Alvarez'in. iki bin lira veriyorduk değil mi? Ondan Aa, bunun nasıl sekiz ay lan? Daha ne sekiz ay sonra konuşuruz onunla. Kore'nin daha üç... Oha, Kore daha kaç yaşına kadar bize kalacak? yirmi bir yaşına gelmiş adam zaten. Listeye koyduk onu, satarız. Kore'yi satacağız. Bak herkesi satmayalım. Hun gidebilir. Onun yerine çünkü çok güzel alternatiflerim var ama kalabilir de, fark etmiyor. Messi kalacak zaten. Reis, Reis de kalsın oğlum, iyi çocuk. Saavedra zaten. Oha, Saavedra'nın piyasa değeri elli dört beş yüz milyon. Oha. Alvarez'in o kadar yok mesela. Alvarez'in piyasa değeri kaç? sekiz milyon. Oğlum takımda bu kadar pahalı olan ikinci Messi'den bile pahalı. Çüş.
Fernandes falan bile onlar da bu kadar tutmuyor ha. Çocuğu bir transfer listesine eklesek hayatımız kurtulur da gerek yok. Figueroa gerek yok, kalsın. Gonçalves kalsın. Gonçalves'i ekleyebilirim. Aa, Gonçalves transfer edildi çünkü, doğru. Coppola, Coppola kala, Coppola'yı da mı göndermiş? Chavez. Chavez iyi lan. Chavez de iyi değer artmış gene. Altaliga. O bile bir milyon etmiş ya. Çocuk direkt. Garcia iki nokta yedi. Sto- stoper attım, çok güzel. Çok kaliteli stoperlerim var. Sadık'ın fiyatı ucuz. Sadık'ı satmayı düşünmüyorum zaten de. Sadık geliştirmiyor da kendini. Ne olacak acaba? Cortez de iyi. Yılmaz da iyi ama asıl kaleci Kaya da iyi. Şu an iyiler yani. Alvarez de iyi genel hatlarıyla. Abi gelişime yapılacak bir şey yok. Formla alakalı bir durum. Gelişime ben her dakika başı müdahale edemem yani. Mükemmel formu olanlar var mesela. Onlar atıyor kendini. Bak mesela Alvarez atıyor kendini. Yuhun da atıyor. Formu iyi çünkü. Messi zaten Kore'ye Messi'ye laf yok. Kore'ye atamıyor ama şimdi geliştiremiyorum. Baksana gelişim planına kaç ay kaç elli beş hafta vermiş. Niye? Formu yok çünkü. Aynı şekilde formunuz iyi olacak ki ben sizi geliştireyim arkadaşlar. Potansiyelinize ulaştırayım. Aslında Battaliga bile kötü formda ilerliyor aslında. Sadık daha ilerlemiyor bazı raddelerde ya. Defansta ilerleyemiyor. Defansif bek versem yok. Ofansif bek versem öyle ilerletebilirim aslında. Ya spesifik gelişim planları da yapmak istemiyorum. Ama mesela herkes her şeyde de atmıyor. Mesela bak gelişim planı diyorum. Ha, bu çocuk bu yüzden atmıyor. Ya bu çocuk mu prime'ına mı geldi on sekiz yaşında? Hayırdır ama. <laughs> Yani ben de o mevzuyu anlamadım şimdi bak. Gol makinesi diye vermişiz. E şu an ama şu an overall atmıyor. Biz koyalım o. Bunu koyalım ya. Bunu satarız en kötü, okuturum birine ben. üç yüz elli bin gerçi. Kore'ye. Kore'ye de gelişim planı sekmiyor işte, baksana. Messi zaten normal. Messi'ye bir lafım yok. Reis. Bir, bir hafta sonra gene overall atacak.
Defansif orta sahaysa defansif orta saha ver. Ne veriyorsun? Pa- Abi defansif orta saha diyorsun. Defansa pas veriyorsun sadece. Defansif oyun kurucu desem gene kurtarmıyor. Abi gerçekten kadroda ciddi sıkıntılar var. Yok değil yani. Onları çözmemiz gerek. Ya onu geçtim. Şeyin oynaması lazım. Alvarez'in oynaması lazım.
One man, the focus of attention. In fantastic form and the top scorer in the league. Can he add to his tally today?
Ya bu da farklı bir oyuncu gö- söylüyor.
Live on E A T V.
Messi'yi gösteriyor. Ne alaka?
And welcome to a game that really should have pulses racing. Every reason to believe this will be enthralling.
Oğlum Alvarez'in piyasa değeri beni bitirdi ya.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the analysis, is Stuart Robson. And we're focusing on, technically speaking, one of the best leagues in the world. I'm talking, of course, about La Liga. It's Wolves against Villarreal.
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players.
Yemiyoruz.
Which ones are good?
Could be! Well, denied by the keeper, but really he only has himself to blame.
At abi şöyle ileri. Çok güzel.
A chance maybe from the wide position.
Ben buradan yürürüm.
Will it be?
Bu kadar.
Goes! That was a nicely for starters.
Basit gol abi. Kasmayacaksın kendini.
First goal of the game.
Bu da seviniyor. Arkasında asistini Messi yapıyor.
Let's take another look, and I'm not sure what the keeper was thinking there.
<laughs>
Just look at his position. He made it far too easy for him to score.
So the ball rolling again with the scoreline standing at one nil. This could square the game.
Kale bravo.
Keeper has his say. And how important could that be in the grand scheme of things?
Well, that was a big chance, and really, he should have taken that. But let's give credit to the goalkeeper. It's a decent save.
Can he make it count?
Oo.
Frantic action from one end to the other.
Biz nasıl böyle bir gol yedik ya?
They weren't ahead for long, and this match is level again. So the ball is rolling again, one all.
Saavedra'dan şov başladı.
Now he must favour the cross.
O nasıl bir orta be yiğidim.
Well, that's clear.
Bekle. Bekle. Bek Cortez girsin oraya.
Promising sequence. And reading it absolutely superbly.
Ay.
Camara. Well, you can probably see why we're focusing on this fellow as one to watch.
Gene olmadı.
Stuart, in particular, what do you expect to see from him?
Well, the stats tell you everything. He's a top-class striker, even when he's having a quiet...
Oh, wait, Stuart, they might score. Well, plenty of power there, but in fairness, should have made the keeper work.
Uf. Hadi bakalım.
Well, nicely cut out. Now what can they do with the ball?
Adamın pas keşişine bak abi.
Alberto Moreno.
Geldi ki.
Will he play it in? Well, the cross didn't get past the first defender.
Bravo.
Really making the goalkeeper's life simple.
Az kalsın yiyorduk ha.
That should be hitting the back of the net. That was a big, big chance.
Well, real difficulty keeping the ball. Evanilson. Can they create something from here? Tremendous ball played through. It could be up for grabs. Did well to win the ball back. It's looking promising.
Oha Sadık, Sadık.
Torreira takes the shot. And a relatively straightforward save for the keeper. Yoon. Cortez. Figueroa. And that is how to tackle inside your own penalty area.
Vuramadım.
Lionel Messi. And possibilities inside the box.
Bekle. Biraz atağın anası ağladı farkındayım da. Hocam.
High quality defending.
Chavez koş.
Alberto Moreno
Gel.
might really be able to trouble them here. Not high quality defending. Oh, breezing past him. And a fine stop.
Kale bravo.
Short corner favoured. Superb block. Player in the way again.
Bravo. Messi koş.
Well, the stats tell you everything. They've created opportunities, they've created chances, but they just haven't taken any.
Koşamayacağım ama bir dakika. Bizim takım bir gelsin.
It's been a really poor display in front of goal. They've got to do a lot better with their finishing.
And now they need to put in the effort to win the ball back.
Ay oraya değil oğlum. Hun koşuyordu ya.
Very alert defending to cut off the supply.
Yun mudur? Hun mudur? Un mudur? Çuval mıdır? Ama bak. Cortez'e at diyorum. Kime atıyor?
Plenty of support here.
Ya adam açamıyorum ki senin yüzünden.
Oh, a vital interception.
Koşamadık gene.
Vieira. Well, it was highly promising, but they got nothing out of it.
Ay.
Nice and easy for the keeper. Saavedra.
Hoca orada biter mi oyun Allah aşkına ya?
The first half here comes to an end.
Hoca bir tık yaptığın hoş olmadı, ben sana söyleyeyim. Neyse. Allah'tan santra bizde.
And away they go again. Second half is underway here.
Saavedram geldi. elli milyon euro. Oğlum biz bu çocuğu ne ara aldık ben hiç hatırlamıyorum ha.
Good width for Wolves.
Bekle. Lakin korkmadan.
And options in the centre. Could take the lead. And saved by the keeper.
Well, just listen to these fans. They're urging their team to score here and take the lead.
And the danger's still on.
Ay oğlum.
Well, a time for calm on the ball. Well, a successful player is always going to be linked with other clubs, and there seems to be more than a grain of truth to the rumours.
Bekle.
What do you make of it, Stuart?
Bekle.
Well, if we can believe the papers, an official bid has been made. Not too surprising, really, as there have been rumours for quite some while of a move. Hopefully we'll find out over the next couple of weeks.
Sen onu çok açtın oğlum.
Kamara. Firing it towards goal.
Uf.
Well, how close was that?
Müdahaleyi kes.
Inches away.
At. Direkt yakından oynayalım paslı paslı.
Saavedra.
Çok güzel pas.
Passing it around, looking for the goal that would put them ahead.
Ama yok. Yukarıya atacağım. Çok sakin olmalıyız.
And here he is, Lionel Messi. Could be. Great reflex action.
Well, that should have been a goal. Mind you, it's a brilliant save.
Oğlum mesela bak Battaliga'yı alıyorsun da oyunu. Bir şey diyeceğim. Battaliga hiç sıkıntı yok diyor mu bana? Yo. E oğlum niye öyle bir şey yapıyorsun ki o zaman? Bekle şöyle yap. Ya, ha ama merkezi orta saha yediği gösteriyor. Adam da haklı şimdi. Bir dakika ya. Tamam gel sen Kore'ye, tamam mı? Kappola'yı al. <laughs> İsimlerde, telaffuzlarda sıkıntı olabilir. Çok şey yapmayın. Sadık kalsın işte, böyle iyi şu anlık.
And they will make the change now. Time for a change then. Oh, great header.
Ay.
Smart stop, though. Corner again. Well, just as it was looking promising.
Çok attık.
thirty minutes left for play. Well, it's just about a case of wall-to-wall football live with us here on E A T V.
Vallahi gelirler. Savunma biraz yerleşebilir. Sadık yetişir misin lan?
And Stuart and I We'll be with you for this game coming up.
I like the look of that game. The atmosphere is always good inside that stadium and two very good teams.
A really top-notch piece of defending. Well, it was a foul, but good use of advantage by the referee. Now, counter-attacking possibilities here.
Hocam ya.
Well, that break looked so promising, but nothing coming from it.
Vallahi ben de Saavedra senin gibi baktım yavrum, biliyor musun?
Benjamin Bourigeaud.
Geliyorlar vallahi geliyorlar. Paslara bak.
Really vital interception. Messi.
Ya şimdi biz gidiyoruz, hadi bakalım.
Coppola. Unable to keep the ball.
Abi benim anlamadığım. Ulan biz bir pas atıyoruz, bir hata yapınca ulan ne oluyor diye bizimkiler bakıyor. Bunlar robot gibi anasını satayım. Karateki adam tekvando çekti lan sahanın içinde.
He continues his run. Torreira to take the lead. And a goal this time. Applying the finishing touch. Just what the doctor ordered.
Hmm.
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider. This could level it. Wonderful block. Crossing opportunity.
Allah'ım bir yol bulmaya çalışıyorum şu anda.
Well, they keep working away, looking for an opening. Oh, a vital interception.
Yapma be, o pas geçse var ya.
An exciting La Liga match in prospect here on E A T V. It's Villarreal versus Valencia.
Ya Sadık ne yaptın?
Getting forward. Well shown inside. Great pressure to win the ball back. Torreira. Well, it looked so promising, but a goal kicked the outcome.
At direkt.
Saavedra.
Sayaca basamaz değil mi? Tamam.
Well, still pressing for a goal here. Offside, a tight one.
Ya tam da şut çekmeye hazırlandım var ya.
They decided that now is the time to go to the bench.
Çok güzel müdahale.
And a fine tackle.
Sakin ol.
Will he play it in?
Sakin. Geç.
This could square the game. Oh, he's blocked it. Time is not on the side. This corner could help the prospects as they look for an equaliser. Well, sadly, too straight to worry the goalkeeper that time.
Kaybedecek bir şeyimiz yok zaten. Basın bari. Hadi ama sen de kullan. Şerefsizlik yapıp süreye oynama. Kahpe herif. Tövbe tövbe. Bak sövdürüyorsun gene.
Torreira. Evanilson. Well, the referee has instructed the fourth official to put two minutes on the board.
Hadi artık çıkartın şu topu ayağınızdan. Tamam.
And in the perfect position to read it.
Babacım haydi. O adam bitirecek şimdi oyunu. Bitirme.
And that is the end of the game. It goes into the history books as a home defeat.
Abi bu çocuk çok kötü oynuyor ya. Ya Jung gerçekten çok kötü oynuyor ya.
Well, Derek, it was a hard-fought contest, indecisive.
Allah affetsin çok kötü oynuyor ya. Koşamıyor ya. Alvarez gel artık ya.
Gracias por su atención y por tomarse su tiempo en contestar estas preguntas. Gracias por su tiempo.
Ya gerçekten var ya rezillik ya. Yani bir tane maçta alın bence de. Nihayet artık getir şu adamı benim yanıma. Benim canım sıkılmaya başladı. Ya bende yetenek avcısı yok mu zaten ya? elli sekiz diyor. Yok.
Abi doğru düz çocuk da yok ki hiç ellerinde, baksana bulduklarına bak. altmış sekiz defans için de yani bir şey yapmaya gerek yok. Ben onu demeye çalışıyorum. Neymar'a kaç istiyorlar lan? kırk dokuz üç yaşında. Şey mesela Mbappe'yi falan alamam değil mi? Hala çok pahalı onlar. iki yüz yirmi bir milyon diyor. Çüş. Adam doksan beş iken. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.